Bill Hotel, nee, Hill Hotel. Ja. Een nachtje over, een nachtje slapen of een nachtje hier?
Huh?
Volgens mij niet, hè? Gore. Evet, bugün ilk kez Nevşehir Kalesi'ne geldik. Daha önce hiç gelmedim buraya. Bakalım nasıl bir yermiş, göreceğiz. Even kijken waar mijn schatje is. Nog niet.
Però sai, se lei dice di no.
Çok güzel manzarası var buradan. Baktığında Nevşehir çok iyi görünüyor. Kale de güzel.
Zaten aynı kesmek mümkün değil. Birbirine yakın olur zaten keseceğin şeyler. Bir de
Ama en sondaki yani.
el nizam göz karar ya. Bu işte de böyledir.
Hı hı.
Yavaş yavaş acele etmeden bozulsun, önemli değil. Bozulur diye şey yapıyorsa, endişe ediyorsa sıkıntı değil.
He.
Canı sağ olsun, kırılsın, sıkıntı değil.
Hı.
Şu şey bittikten sonra da içine şeyinin böyle V'sini yapacaksın şöyle.
5 oldu. Onlar da içine kadar kesildi mi şeyler? O, şimdi bir anda çıkartabilir misin o kestiğin parçayı?
Çıkar tabii ki bunlar.
Hmm.
Bunlar turunu tüm tamamlayıp kestikten sonra boşaltmak daha karlıdır. Şimdi yoksa inceldiği için banlağından tutuyorsun ya, o zaman kestiğin zaman bastığında şu sıkıya güç alıyoruz ya, o zaman bozulur, kırılır ora.
Hmm. Evet. Hmm.
Bak mesela şimdi şöyle kestik ya, şu şekil şöyle,
Evet. He. Altlarını şey yapıyorsun.
tabii altlarını da çeviriyor bunların.
En sonunda mı alacaksın o parçaları?
Tabii şurayı komple bittikten sonra çıkartırız.
Hmm. Yoksa zayıflar yani güç. Ya, ya, aynen.
Zayıflar, güç zayıflar. Şunu çektiğinde gelir zaten şöyle.
Ha.
Şu
He.
Oh.
şekilde şöyle çekip alacağım.
He.
Alamadığın için atacağım. Altına tabak yeri açacağız ya.
Nasıl olsa altını, evet, altını açtığında oradan temizlersin.
Alacağız. Bittikten sonra da altından temizleyeceğim. Şöyle alacağım.
Hmm.
Olay bu.
Maar hoe heeft hij hem zo hol
Hı.
Şu şekil şöyle.
gekregen dan? Want er zit toch, onderkant is dicht.
He. Ha, içini nasıl böyle peki boş bırakabildin?
İçi işte tornada yaptık onu. Bunu kendini yok şimdi şöyle kapattık üstünü.
Ha, altını sonra kapattın yani. İçi boştu zaten. Hmm, üstünü kapat.
Oh.
Eerst hol gemaakt en dan.
Çarkta böyle yapıyor.
Ja.
İşte mesela çaydanlık var, ibik takıyor sonradan, kulp takıyor, kapak yapıyor.
Evet.
Testiye mesela gözyaşı şişesi olarak yapıyor. Formunu yaptıktan sonra kesiyor.
Hmm.
O yaptığın o çark işi ayrı.
Hmm, hmm, hmm.
Bu kesme işi.
Tamam, bu kesme işi. O çark başlangıcını yapıyorsun.
Aha. Şimdi yaptığında kapattın mıydı ağzı kapalı balon olur.
Ha, aynı.
Bizim burada balon meşhur olduğu için balon ve gözyaşı şişelerinin tarihçesi hikayesi olduğundan bir de nar mesela çok satıyor.
Aynı. Hı.
Bir de şeyler gidiyor mesela buhurdanlık.
Nerede şurada?
Mesela su koyuyor.
Hı.
O istediği kokuyu damla diyor içine, mumu yaktığı zaman kesimine göre ışık veriyor. Isındıkça da odaya koku veriyor. Şunu şöyle etrafını şimdi şöyle üçgenden çevireceğiz şöyle. Bunu geometrik mesela bu tarz daha çok sat.
Hı. Anladım. O senin aslında şeyine kalmış değil mi? Ne yapmak istiyorsan.
Sen nasıl bir şey istersen kesebiliyorsun.
Aynen.
Tabii ki o senin o anki psikolojine, isteğine bağlı ya da istediğin desene bağlı.
Aynen. Keyfine kalmış. Ne ya?
Mumu veya şeyi yaktığın zaman o vereceği şeye bağlı.
Hı hı hı.
Yıldız da kesebilir, geometrik de olabilir, çiçek deseni de olur, hepsi olur. Nasıl bir şey istiyorsan.
Hı.
Allah Allah. <laughs>
Kijk, de gondel.
Gondol.
Sadece yayalar diyordu.
Ya süt mısır.
Hayır.
Hayır. Bardakta süt mısır varmış. Gondola binmek istiyorsan Avanos'a geleceksin. Venedik'e gitmeye gerek yok. Burada da gondolcular var. <laughs> Het is gewoon hetzelfde, hè? Dezelfde gondel als in Venetië.
Dan prijs ook.
Wil jij dat?
Nee.
Kijk hoe romantisch.
Ja.
Yo, kijk die twee.
Over de Wiebelbrug.
Lekker wibbelend naar de andere kant. Toch is wel deze dorp is de leukste hier in deze gebied, vind ik.
Ja.
Ja, een beetje water, zelfs gondola.
Gondel.
Ne yukarısı? Bura galiba. Bu.